Milliyetçi Hareket Partisi Kastamonu Belediye Başkan Adayı Yüksel Aydın, TV 366'da İrfan Salcı ile Gündem Özel programında CHP Kastamonu Belediye Başkan Adayı Hasan Baltacı ile ilgili, "Milletin sana verdiği oyları çöpe attın," dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Kastamonu Belediye Başkan Adayı Hasan Baltacı beraberindeki heyet ile beraber Orman Bölge Müdürlüğü ve Tarım İl Müdürlüğü'nü ziyaret etti ve "Ne yaparsak Kastamonumuz için yapacağız," dedi. Yeniden Refah Partisi'nin Taşköprü ve Küre Belediye Başkan adayları belli oldu. Kastamonu İl Göç İdaresi Müdürlüğü bünyesinde toplum yararına program 6 aylık çalıştırılmak üzere 5 kişi alınacak. İnebolu İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerince bir ikamette yapılan aramalarda ruhsatsız tabancalar ve tabanca fişekleri ele geçirildi. Kastamonu'nun Azdavay ilçesinde jandarma ekiplerince durdurulan araçta yapılan aramada enerji nakil hattı ile çok sayıda malzeme ele geçirildi. Kastamonu İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince, iki şahsın üzerlerinde ve ikametlerinde yapılan aramada uyuşturucu madde ve uyuşturucu ticaretinden elde edildiği değerlendirilen para ele geçirildi. Bartın ve Kastamonu'nun köylerinde enerji nakil hatları ve iletişim kabloları çalan iki kişilik şebeke jandarmanın operasyonuyla çökertildi. Kastamonu'dan trenle Çanakkale Savaşı'na gittiği sırada ağabeyi tarafından Eskişehir'de, "Sen küçüksün," denilerek trenden indirilen ve zorluklara rağmen buraya yerleşen Recep Açıkalp'in ailesi, 4 kuşaktır kentte yaşıyor. Şimdi ise günün köşe yazı başlıklarına geçiyoruz. Yaşar Akdemir, Mustafa Kemal Atatürk. Ünsal Kenanoğlu, Kastamonuspor'dan Bayram Armağanı. İlyas Erbay, sonucu küçükler belirleyecek. Zültü Aslan, Kastamonu Karaman Efendi Türbesi. İrfan Ilgaz, yarış yeni başladı. Mustafa Afacan, Tevserli Kirkor, Ford Hikmet, Külhan Raşit. Haberlerimizin tamamına erişmek ve köşe yazılarını okumak için lütfen web sitemizi ziyaret edin. Kastamonu İstiklal Gazetesi günün özetini sundu.